Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere kabardıkça kabaran, yumuşacık, nefis bir baton kek tarifiyle geldim. Yumuşacık kekiyle ve lezzetiyle enfes bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan 2 adet yumurtayı çırpma kabına alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edelim ve mikserin en yüksek devrinde 2-3 dakika boyunca köpürene dek çırpalım. Tam da bu kıvama geldikten sonra üzerine 1 su bardağı süt ekliyorum. Yarım su bardağı da ayçiçek yağı ekledim. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardaklarından. Düşük devirde şöyle bir mikserle karıştırdıktan sonra kuru malzemelerimizi ilave edebiliriz. 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı tepeleme dolu dolu olacak şekilde kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilini ekleyelim. Eleyerek eklerseniz kekiniz daha güzel kabaracak ve yumuşacık olacaktır. Kuru malzemeleri eledikten sonra mikserin en düşük devrinde karıştıralım. Dilerseniz bu kekin içerisine çikolata, fındık, ceviz ekleyebilirsiniz. Ben üzerine ekledim. Dileyen içerisine de katabilir. Hemen sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı çok katı değil, hafif akışkan. Bu şekilde kekiniz yumuşacık olacak. Benim kalıbım böyle borcam bir baton kalıp, metal kalıp da kullanabilirsiniz. Öncelikle borcamı yağladım. Sonrasında üzerine yağlı kağıtları yerleştiriyorum ve bu şekilde kek harcını dökeceğim. Yağlı kağıt koymak zorunda da değilsiniz ama çıkartması daha kolay olsun diye ben içerisine bu şekilde yerleştirdim ve hazırladığım kek hamurunu boşaltıyorum. Ben üzerine iri iri kıyılmış bolca fındık ekledim. Bu şekilde görüntüsü çok güzel oldu. Ama dediğim gibi içerisine de ekleyebilirsiniz veya damla çikolata koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada fırını mutlaka en az 10 dakika öncesinde ısıtın. 170 dereceye ayarlayın. Alt üst ayarlı 170 derecelik fırında pişirdim. Ben fansız fırında pişirdim. Yaklaşık 45 dakikada pişti. Ama bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim.
Yaklaşık 45 dakika sonra çok güzel bir şekilde kabarmış. Pişip pişmediğini anlamak için içerisine bir tane çöp şiş ya da bir kürdan batırın. Eğer kürdan veya çöp şiş temiz çıkıyorsa, böyle hamur parçaları yoksa tamamdır. Şimdi fırından alıp 10 dakika soğumaya bırakıyorum. 10 dakika sonra üzerine uygun bir servis tabağını kapatıp ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi içinde yağlı kağıt olduğu için kolaylıkla kendini bırakıyor. Kesinlikle bir yapışma durumu olmuyor. Yağlı kağıtları şimdi çıkarıyorum dikkatlice. Kek o kadar yumuşak ve kırılgan ki hemen kenarlardan parçalar düşmeye başladı bile. Şimdi dikkatlice diğer tarafını çeviriyorum. Ben sunum için hazırlarken 2-3 dilimini çocuklar yedi bile. Kalanları, yani kurtardığım keki sizlere hemen göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık dokusuyla ve lezzetiyle harika bir baton kek hazırladık. İster çocukların beslenmesi için, isterseniz çay saatleri için hazırlayabileceğiniz bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen sizlere şöyle yakından dokusunu da göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Gerçekten çok da lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Evet, hemen sizlere şöyle kekimin son halinde gösterdikten sonra videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Daha birçok kek tarifi, kurabiye tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.